Efendim. Merhabalar, buyurun. Ha, buyurun, neredesiniz? Hastaneye mi gideceğiz? Tamam, tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nereye gideceğiz? Sanayi tarafı. Hastaneye mi?
Hastaneye gideceğim ben ama.
Peki. İsmim Selma Seyrek. 12 yıldır bu mesleği yapıyorum. Bu mesleğe ilk etapta biraz endişeli ve kaygılı girdim. Çünkü eşim bana tavsiye etti. Her gün beni biraz sıkıştırmaya başladı. İlla ki de bu işi yap yap ya, nasıl bir adamsın sen, kıskanmaz mısın öyle bir şeyde? Nasıl olur da böyle bu mesleği yaparsın, yapabilirim falan gibi derken bu sefer bir baktım, düşündüm. Eşim de arkamda nasıl olsa ben bu işi yaparım. Zaten biraz da böyle farklı bir meslek edinmeyi her zaman için içimden geçirmişimdir. Yani ev hanımlığı yapıyordum ama aktifte oluyorum bazı konularda, mesela kendimi köreltmemek adına. Öylelikle eşimin sayesinde bu işe başladım. Yani Allah razı olsun kendisinden. Çok iyi oldu. Bayan arkadaşlar çok memnun. Ben şimdi ticari amaçlı da düşünmüyorum sadece. Arabanın içi terapi merkezi gibi sanki. Yani böyle arkadaşlar bindiği zaman, bayan arkadaşlar bindiği zaman onlarla beraber gülüyoruz, eğleniyoruz, üzülüyoruz. Bazen onlar şey yapıyorlar yani var ya, çocuklarını emanet ediyorlar. Kreşe bırakıyorum, kreşten alıyorum kendileri gelmeden. Böyle bir durumda da çok hani onlar da rahatlar, ben de rahatım. Yani bu bir ihtiyaçmış Serik'te, çok da iyi oldu. Serik'te farklı bir yani konuya değinmiş olduk. Zorluklar, trafik açısından zorluk yaşıyoruz. Sıcağımız çok fazla Antalya'nın, biliyorsunuz turizm bölgesi çok göç aldığı için çok sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun dışında Bazen şaşırıyorlar. Aa, bayanmış falan. Biraz sesimi biraz erkek sesine de benzettikleri oluyor. <laughs> Öyle olunca da yani gördükleri zaman şaşırıyorlar. Sonra yani hepsi tebrik ediyor. Bu konuda da hani çok memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Ufak tefek tabii olumsuzluklar oluyor. O kadar olacak. En büyük zorluğu şöyle bir şey. Ailesin, yuvan var. Yani arkadaşsın, komşusun. Böyle durumlarda ister istemez sıkıntılar yaşanıyor. Tam çay içerken eşimle aranıyorum. Ama kıyamıyorum da onlara. Bir şekilde yani gidiyorum onlara hitap etmek adına. Böyle bir durumda işte yani Serik için güzel olduğunu düşünüyorum. Hani kadınlara öncülük yaptığımı düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadan her türlü şeyi kadınların da başarabileceğine inanıyorum. Hani bu açıdan onlara tavsiye edebilirim, önerebilirim yapmak isteyenlere. Kadınların başaramayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki istesinler. Burada en büyük destek de eşimden geldiği için kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani bu şekilde.
2016 yılından beri taksi işletmesi yapıyorum. 2008'de de durak başkanlığı yapmaya başladım. Müşteri memnuniyetli çalışmak için işte bayan arkadaşların da olsun istedik. Eşimi özellikle teşvik ettim. 2011 yılında eşimin işte eşime yapar mısın dedim. Biraz yapmak istemez gibi oldu ama fakat daha sonra benimsedi desteğim sayesinde. İşte 2011 yılından bu tarafa taksi faaliyetini gösteriyor. Vallahi iş konusunda benim eşimin bu işi yapmasına son derece memnunum. Çünkü kendine de vakit ayırıyor. Mesela durağa gitmese bile evde bayan müşterileri var. Gece gündüz onlara hizmet veriyor. Zaten eşimi o yönden teşvik ettim. Bayan müşteriler özellikle bazen bayan şoför arıyorlar takside. Bu sefer erkekle rahat sohbet edemediği şeyleri, paylaşamadığı şeyleri bir nevi taksilik aslında psikolojik danışmanlık gibi. Hanımla o yönden de rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorlar. Veya eşleri erkek eşler erkek taksiyle gitmek istemediğinden bayan arıyorlar özellikle, hanım o yönden onlara cevap verebiliyor. Bu yönden ben hanımın taksi yapmasına memnunum. O da zaten şu an bırak diyorum, bırakmıyor zaten o yönden.
Serik'imizin, hanımların en iyi bayan şoförü. Kimseyi mağdur etmiyor, hele hele bayanları. Seni çok seviyoruz Selma abla.